Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çiğ köfte tarifi ile karşınızdayım. Şimdi burada 1 kilo esmer bulgur var, köftelik bulgur. Bunu döküyoruz tepsimize. Şimdi kettle'da suyumu ısıttım. Yalnız sakın demeyin işte çiğ köfte sıcak suyla yapılmaz falan diye. Biz de biliyoruz orijinalinde tabii ki bu şekilde değil. Ama bu şekilde yoğurması bir tık daha kolay olduğu için artı lezzetinde de hiçbir değişiklik olmuyor. Sürekli biz yapıyoruz. Çevremizde yiyenler de çok çok beğeniyorlar. O yüzden biz bu şekilde yapıyoruz. Yoksa tabii ki sıcak su katılmaz. O yüzden hani bu şekilde <laughs> yorumlar gelmesin. Biz de biliyoruz ama bu şekilde çok daha kolay oluyor. Böyle yaptığımız halde bayağı bir eşim yoğuruyor. Yani bir yarım saat 45 dakika sürüyordur yani yoğurması. Kol kuvveti gerekiyor. Hele de böyle çoksa. Neden 1 kilodan yapıyoruz şu anda? Eşimin iş yerinden istemişler. Daha önceleri de yapıp arada götürüyordu. Bildikleri için çok seviyorlar. Dediğim gibi çevremizde de yiyenler çok beğeniyor. Aynı çarşı işi gibi oluyor. Ondan hani lezzetinde de çok da bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Boşu boşuna yarım saat 45 dakika yoğurmak varken neden 1 saat 1,5 saat boyunca uğraşasınız? Hiç gerek yok. Sonuçta satışa sunmuyoruz bunu. Ev usulü bu. Bunu biraz bu şekilde bekleteceğiz. Biraz yumuşasın. O zaman çok kolay yoğruluyor. Özellikle bayanlar için daha da iyi yoğurmak. Bu şekilde ıslatınca çok su katmıyoruz zaten. Biraz yumuşayacak. Biraz bu şekilde bir beklesin. Yarısını iş yerine götürecek eşim. Yarısını da şimdi bize. Evet, şimdi eşim yapmaya başladı çiğ köfteyi. Önce salça katıyoruz. Biber salçası, domates salçası. Kaşık getirmiştim ama.
İlk kaşık.
2 kaşık. Biber salçası 2 kaşık yeter, evet. Ne anneciğim? Söyle.
Acılı değil, değil mi?
Hayır hayır değil. Size göre ne olanı hafif acılı.
Bu biber salçası.
Hayır, o domates salçası anneciğim. Domates salçasını biraz daha fazla katıyoruz.
3 kaşık.
Şimdi baharatları mı?
Baharatları.
Kırmızı toz biber. Şöyle açalım.
İyi mi?
Yeter.
Alayım anneciğim. Karabiber. Yeter bence karabiber.
Yeter.
Kimyon. Kimyonu hepsini döküyorum. Başka bir şey katılmıyor zaten. Ha, sumak. Sumak da katalım. Yeter. Şimdi başka.
Daha sonra da isotla biberini katacağız. İlk başta şimdi bunları bir yoğuruyoruz.
Tamam. Döksün, bir şey olmaz, dökülecek anneciğim. Mecbur dökülecek. Evet, şimdi yoğurma işleminin hemen hemen yarısında bayağı bir macun kıvamına gelmeye başladı. Şimdi soğan ve sarımsağımızı ilave ediyoruz. Nar ekşisini de katacağız içerisine. Hep birlikte tekrar yine yoğurmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi yoğurmaya devam ediyoruz. Bulaşığı da alayım. Şişemizi de silelim. Şimdi ne? Yağ katacağız değil mi?
Yağ koyacağız.
Yağımızı katacağız. Şunu bir dolaba kaldırayım nar ekşisini.
Bir de tuz atmadık ha.
Yağımızı katalım.
Tuz.
Tuz tamam. Evet, 2 çay bardağı kadar da sıvı yağımızı katıyoruz. Dediğim gibi bizim evet çok olduğu için
Yarısını. Yarısını.
şu an yarısını kattın. Biraz yoğurup tekrar yine devam mı?
Yarısını kalsın. Evet.
Tamam. Bu şekilde yedire yedire. Yani yağını göz kararı sizler de ayarlayabilirsiniz zaten. Diğer malzemeleri de öyle. Daha çok aslında ölçü değil de göz kararı ayarlanacak şeyler.
Bayağı bir kıvam aldı. Bayağı macun kıvamına geldi ve şu anda eşim şov yapıyor. <laughs> Ve bu tuttuğu anlamına gelir. Süper. Evet, şimdi isotu katıyoruz içerisine.
Isot yapmaz, acı vermez. Paket.
Daha pul biber de katacağız. Şimdi tuzunu da ilave ediyoruz. Şimdi bu şekilde yoğuracak eşim, çünkü kızlara ayıracağız biraz. Hani çok aşırı acılı olmasın. Bu şekilde hafif acılı yiyorlar sadece isotlu.
Biraz da yağını.
Ha, yine yağını, kalan yağı da hani kızlara biraz ayıracağız. Ondan sonrasında da pul biberini katacağız. Çok aşırı acılı olmasın diye çünkü. Ama kızları maşallah acı yiyorlar da hani aşırı olmasın. Sadece şu anda onlar için isotlu yeterli. Kızlara ayıralım. Ondan sonrasında pul biberlerimizi de katarız. Evet, şimdi kızlara ayırdıktan sonra şimdi bizimkine bol pul biber. Acı miktarı da dediğim gibi sizin damak tadınıza kalmış. Ve kalan yağımızı da ilave ediyoruz. Yoğurmaya devam.
Bu da bizim için.
Bu da bizim için, evet. <laughs> Evet, çiğ köftemiz tamamlandı. Eşimden şimdi çiğ köfte şov izliyorsunuz. Evet, düşmüyor gördüğünüz gibi, tam tutmuş kıvamı. Bir daha yap aşkım. <laughs> Uuu, süper. <laughs> Evet, böyle köfteye şekil verirken de elinizi suyla ıslatırsanız, yani bilenler vardır da hani bilmeyenler de olur mutlaka. Onun için söylüyorum. Daha kolay şekil alıyor o zaman. Ellerine kollarına sağlık aşkım.
Afiyet olsun.
Evet, şöyle yakından da göstereyim. Çiğ köfteci Savaş Usta.
Evet, yapacak olan arkadaşlara tavsiye ederim. Herkese afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Gerçekten deneyin, mutlaka denemelisiniz. Hem pratik yapımı, yani kolay ev usulü dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Şöyle sunum da yaptım.
Şu hafif acılı kızların. Bu da yine acılı tabağımız. Bu da sunumluk tabağımız. Şöyle turşumuz da var yanında. Limonları da dilimledim. Göbek marulumuz da var. Bize afiyet olsun. Bugün de böyle çiğ köfte partisi var yani bizde. Şimdi MasterChef de başladı zaten. MasterChef eşliğinde keyfimizi yapalım. Şimdi yanına içecek de getireceğim. Ayran yapacağız. Bir de kolamız da var.